MC28 e, SA model tabancamız polimer gövdeli olup özel bir polimer gövdeli bir tabancadır. Şu anda hem gerek ülkemiz silah sektörüne hem de dünya silah sektörü için üretilmiş çok özel bir tabancadır. Tabancada üzerinde bulunması gereken bütün taktik ve teknik özellikler dünya pazarlarının, dünya kolluk kuvvetlerinin ve sivil kullanıcılarının arzuladığı bütün modern teknik ve taktik özellikleri barındırmaktadır. Özgün ve yerli bir tabancadır. Gerek tasarımında, gerek üretiminde e, tamamen yerli imkanlarla Türk mühendisler, Türk teknisyenler e, ve Türk işçiler tarafından geliştirilmiştir. E, aynı zamanda e, çalışanlarımızın tamamı da Karadeniz bölgesinde olup, Karadeniz'de olup, tamam %95'i de Giresunlu'dur. Tabancamız, e, modern bir tabancada olması gereken bütün emniyet sistemlerini içermektedir. E, Birçok sistemde opsiyonel olarak, tabancamıza sonradan entegre edilebilmektedir. Bu yönüyle de dünyada bir ilktir. Şu anda gerek e, Türk kolluk kuvvetlerimizin, ordumuzun, askerimizin, polisimizin ve diğer kolluk kuvvetlerimizin ve gerekse dünyadaki bütün e, kolluk kuvvetlerinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek, onların istediklerini karşılayabilecek özgün, e, modern, yerli e, ve milli bir tabancayı e, Türk ve dünya Pazarlarına sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz.